Esselamu Aleyküm değerli Müslümanlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amil lafzi semai kırk dokuz tane olup nevileri beş taneydi ve dördüncü neviye geldik. En-nev'u rabi'u. En-nev'u nevi. Ö nev'i ki er-rabi'u dördüncü nevi. Ne, nedir? Hurufun harflerdir. Öyle harfler ki tansibul fi'lel muzari'a. Fiili muzari nasb eden harflerdir. Yani fiili muzarinin son harfinin harekesini fetha yapar. Ve hiye o fiili muzari nasb eden harfler nedir? Erbaatün, dört tanedir. El evvelu birinci, ilki nedir? En, endir. Buradaki en, eni masdariyedir değerli Müslümanlar. Mastar manası katar, mek, mak manası katar. Nahvu ne gibi? Uhibbu en udi'allahe Teala terkibindeki en gibi. Uhibbu seviyorum neyi? En udi'allahe Teala. Allah'a itaat etmeyi seviyorum. Öyle Allah ki Teala. Uhibbu ne kelime? Ehabbe yuhibbu. Ehabbe sevdi, yuhibbu seviyor, uhibbu seviyorum demektir. Uhibbu seviyorum. Ve thani, burada aradığımız nedir? En, endir. En amildir. Amil lafzi semainin fiili muzari nasb eden kısımlarındandır. Ve udi'a kelimesinin evveline gelip ahirini nasb etti. Ve thani ikincisi. Amil lafzi semainin fiili muzari nasb eden kısımları okuyoruz. Dört taneydi ve bunun ikincisi nedir? Len, lendir. Len tekit içinde kullanılır, nefi içinde kullanılır değerli Müslümanlar. Nahvu ne gibi? İleride bunlar detaylı göreceğiz zaten. Len yağfirallâhe len yağfirallahu teala lil kafirine terkibindeki len gibi. Len yağfira asla bağışlamayacak. Kim? Allahu Allah Teala, Allah Teala bağışlamayacak. Kimi? Lil kafirine, kafirleri bağışlamayacak ama asla bağışlamayacak.
Len burada ne yaptı? Len amildir. Amili lafzi semainin fiili muzari nasb eden edatlarındandır. Len yağfira kelimesinin yağfira kelimesinin başına gelip ahirini nasb etti. Ve thalitü üçüncüsü. Fiili muzari nasb edenler dört taneydi ve bunun üçüncüsünü okuyoruz. Nedir? Key, keydir. Yani için manası kadar. Nahvu ne gibi? Uhibbu tulel umri key uhassilel ilme terkibindeki key gibi. Uhibbu seviyorum. Neyi? Tulel umri. Ömrümün uzun olmasını seviyorum. Niçin? Key için uhassilel ilme, ilim tahsil etmek için. Ne yapıyorum ben? Ömrümün uzun olmasını seviyorum. Yani istiyorum. Burada aradığımız key'dir. Kendisi amildir. Amil lafzi semainin fiil muzari nasbeden kısımlarındandır. Muhassile kelimesinin evveline gelip ahirini nasb etti. Ve rabi'u dördüncüsü. Fiil muzari nasbeden edatlar dört taneydi ve sonuncusunu okuyoruz. Nedir? İzen, izendir. Nahvu ne gibi? Kavlike senin sözünde olduğu gibi. İzen o zaman. Tedhulel cennete o zaman cennete girersin. Kim için? Limen kâle diyen kimse için ne diyor? Udi'u İtaat ediyorum kime? Allah'e Teala. Allah'a itaat ediyorum diyen kimse ne kimseye? Senin demiş olduğun söz gibi. Yani biri sana diyor ki ben Allah'a itaat ediyorum. O zaman sen ona ne diyorsun? Cennete girersin diyorsun. İşte bu sözde olan iden gibi. Nahvu ne gibi? Kavlike. Senin sözün gibi. İden o zaman. Tedhule girersin. Nereye? El cennete. Cennete girersin. Kim için? Limen o kimse için ki. Kale dedi. Ne dedi? Udi'u. İtaat ediyorum kime? Allah'a. Allah'a itaat ediyorum diyen kimse için senin ona cennete girersin dediğin gibi. İşte bu terkipteki izen gibi. İzen nedir? Manası o zaman demektir. O takdirde. Aslında burada bir şartlık var yani. Gerçi izeni şartiye denir buna. Burada aradığımız izendir. İzen amildir. Amil lafzi semainin fiili muzari nasbeden kısımlarından olup tedhule kelimesinin evveline gelip ahirini nasb etti.
Evet. Amil lafzi semai kırk dokuz taneydi ve beş çeşitli. dört çeşidini okuduk. Birincisi harfi celler. İkincisi ismini nasb haberini ref edenler. Üçüncüsü ismini ref haberini nasb edenler. Dördüncüsü fiil muzari nasb edenler. Ve şimdi beşinci neviye geldik. En nev'u nev'i. Ö nevi gel hamisu. Beşinci nev'i nedir? Kelimatün, kelimelerdir. Öyle kelimeler ki teczimul fi'lel muzari'a, fiil muzari cezm eden kelimelerdir. Şimdi bu zamana kadar hep harf diyordu. Değil mi? Harf diyordu. Şimdi kelimeler dedi. Neden? Çünkü okuyacağımız şeylerde harf de var, isim de var. O yüzden kelime dedi. Çünkü kelime ne demek? Kelime dediğin zaman fiil, isim, harf hepsi girer. Ve hiye, bu fiil muzari cezmeden kelimeler, o kelimeler nedir? Hamsete aşara, on beş tanedir. Hamsete aş, hamsete aşara, on beş tanedir. El evvelu, birincisi nedir? Lem, lemdir. Nahvu ne gibi? Kavluhu Teala, Allah'ın sözünde, Teala, yüce olan Allah'ın sözünde olduğu gibi. Lem yelid ve lem yuled terkibindeki lemler gibi. Lem yelid, Allah doğmadı ve lem yuled, doğurulmadı. Şimdi lem yelid'i başka yani açıklayanlar var. Başka mesela ben Arapça okuduğum zaman bazı hocalar bana şöyle söyledi. Lem yelid doğurmadı ve lem yuled doğmadı. Bu şekilde mana verenler var. Bir de lem yelid doğmadı ve lem yuled doğurulmadı. Lem yelid doğurmadı ve lem yuled doğmadı daha güzel mana olur. Yani Allah doğurmadı ve başkası tarafından doğmadı. Yani biri onu doğurmadı. Yani Allah Teala ezelidir, ebedidir manası da katılır. Burada aradığımız nedir? Lemdir. Lem nedir? Amil lafzi semainin fiili muzari cezmeden kısımlarındandır. Yelit kelimesinin ve yulet kelimesinin evveline gelip ahirlerini cezmetti. Ve thaniyetü, ikincisi nedir? Lemma, lemmadır. Nahvu ne gibi? Lemma yenfa' umri.
Lemma henüz demektir. Lemma yenfa henüz fayda vermedi. Yani şimdiye kadar fayda vermedi. Ne? Umri, ömrüm. Şimdiye kadar fayda vermedi. Terkibindeki lemma gibi. Lemma nedir? Amildir. Amil lafzi semainin fiili muzari cezmeden edatlarından olup yenfa kelimesinin evveline gelip ahirini cezmetti. Ve thalisetü, üçüncüsü nedir? Lamul emri, emir lamıdır. Nahvu ne gibi? Liyamel amelen saliha. Terkibindeki liyamelin lamı gibi. Liyamel amel etsin. Amel etsin. Nasıl? Amelen salihan. Salih. Amelen salihan, salih amel işlesin. Terkibindeki liyamelin başındaki lam gibi. Kendisi nedir? Amil lafzi semainin fiili muzari cezmeden edatlarındandır. Liyamel kelimesinin sonunu ne yaptı? Cezmetti. Varrabi'atü, dördüncüsü nedir? La, la'dır. Ama niçin olan? Fin nehyi, nehi için olan, yasaklanma için olan. Nahvu ne gibi? La teznib, la teznib, günah işleme terkibindeki la gibi. La nedir? Amildir. Amil lafzi semainin fiili muzari cezmeden edatlarındandır. Teznib kelimesinin evveline gelip ahirini cezmetti. Ve hazil erba'atu, işte bu dört tanesi vavul, lam, lem, lemma, emir lamı, nehi lamı. Bu dört tanesi lem, lemma, emir lamı, nehi lamı. Dört tanesi nedir? Teczimu, cezmeder. Neyi? Fi'len vahiden, bir tane fiili cezmeder. on beş tane fiili muzari cezmedenler vardı. İlk dört tanesi diyor sadece bir, bir tane fiili muzari cezmeder. Diğerleri iki tane. Vel hamisetü, beşincisi nedir? İn, indir. Nahvu ne gibi? İn tetüb yuğfar zunubuke terkibindeki in gibi. İn nedir? İni şartiyedir. Buradaki in, ini şartiyedir. İn tetüb, eğer tövbe edersen yuğfar, bağışlanır. Ne? Zunubuke, senin günahın bağışlanır. İn nedir? İn amili lafzi semainin fiili muzari cezmeden edatlarındandır. Tetüb fiilinin evveline gelip ahirini cezmetti, aldı fiilü şart.
Yuğfer kelimesini de ne yaptı? Cezmeti aldı, cezai şart. Yani şartın cezası oldu. Tetüp nedir? Fi'lun muzari'un meczumun fi'lu şart. Yuğfer nedir? Fi'lun muzari'un meczumun cezası şart. Yani in kelimesi birinci fiili şart aldı. İkinci fiili ceza aldı. Yani şartın cezası almış oldu. Eğer tövbe edersen günahın bağışlanır. Ve sadisetü altıncısı nedir? Mahma, mahmadır. Mahma nedir? Yani her ne şey demektir. Her ne şey. Mahma. Yani şeyen ma demektir. Nahvu ne gibi? Mahma tef'al tüs'el minhu. Mahma her ne şey tef'al yaparsan tüs'el sorulursun minhu ondan. Yaptığın şeylerden sorulursun. Yani şeyen ma tef'al minel hayri evi şerri, yani hayırdan olsun, şerden olsun ne yaparsan yap, kâne galilen ev kesiren, galilen kâne ev kesiren, yani ister az olsun ister çok olsun. Hayır namına, şer namına ne yaparsan yap ondan sorulursun. Burada aradığımız mahma kelimesidir. Mahma nedir? Amildir. Amil lafzi semainin fiili muzari, iki fiili muzari cezmeden edatlarından olup ne yapmıştır? Fiili muzarileri cezmetmiştir. Birincisini şart, ikincisini şartın cezası olarak almıştır. Tef'al. Tef'al nedir? Fiilun muzariun, fiili muzaridir. Meczumun, cezm olunmuştur. Fiilü şart, değil mi? Şart fiilidir. Tüs'el nedir? Tüs'el de fiilun muzariun, fiil muzaridir. Meczumun, meczumdur, cezm olunmuştur. Ve ceza bu şart, yani şartın cezasıdır. Yani tef'al fiilinin cezasıdır. Ne şey yaparsan tüs'el, sorulursun. Es-sabi'atü, yedincisi nedir? Ma, ma'dır. Nahvu ne gibi? Ma demek ne? Yani what diyoruz ya İngilizce what. Yani aynısıdır yani ma. Tef'al min hayrin tecidhu indallahi teala terkibindeki ma gibi. Ma tef'al ne yaparsan min hayrin hayırdan ne yaparsan tecidhu onu bulursun. Nerede? İndallahi teala. Allah Teala'nın katında o yaptığın hayrı bulursun.
Ma nedir? Amildir. Amil lafzi semainin iki fiil muzari cezmeden kısımlarındandır. Ve fiil muzarileri cezmetmiştir. Bakalım. Tef'al nedir? Fiilun muzariun. Fiil muzaridir. Meczumun cezmolunmuştur ve fiilü şart. Ee, şarttır yani. Buradaki fiil şarttır. Tecidhu nedir? Tecidhu da yine fiil muzaridir. Meczumun meczumdur. Cezası şart. Şartın cezasıdır. Thâminetü sekizincisi nedir? Men, mendir. Nahvu ne gibi? Menin manası kim? Her kim gibi manalar verilir. Men yamel amelen salihan yekun naciyen terkibindeki men gibi. Men her kim yamel amel ederse, nasıl bir amel? Amel salihan, salih bir amel yaparsa yekün olur, yani onun için olur. Nedir olur? Naciya, kurtuluş olur. Terkibindeki men gibi. Men nedir? Amildir. Amil lafzi semainin iki fiili muzari cezmeden kısımlarındandır. Yamel ve yekün kelimelerinin cezmetmiştir. Yamel nedir? Fi'lun muzari'un, meczumun, fi'lü şart. Şart fiilidir. Fiili muzaridir. Meczum olmuştur. Yekün kelimesi de nedir? Fi'lun muzari'un, meczumun, cezası şart. Şartın cezası, şartın cezasıdır. Yani yamel kelimesinin cezasıdır. Meczum cezmedilmiştir. Kim tarafından? Men tarafından. Men kelimesi tarafından. Ve fiil muzaridir. Ve tasiatü dokuzuncusu nedir? Eyne. Eynedir. Yani nerede demektir. Nahvu ne gibi? Eyne tekün yudrikkel mevtü. Eyne yekün yudrikkel mevtü. Terkibindeki eyne gibi. Eyne nerede tekün olursan ol, yudrikke sana ulaşır ne? El mevtü ölüm sana ulaşır. Değil mi? Eyne ma tekunu yudrikkumul mevtü ayet kelimesi. Nerede olursanız olun ölüm size ulaşır. Tabi ayetin devamı daha güzel. Ve in tusibhum hasenetun yekulu hazi min indillah ve in tusibhum seyyetun yekulu hazi min indik kul kullu min indillah fema li haula'il kavmi la yekadun yefkahune.
Değil mi? Ayet-i kerime. Ne diyor? Kendilerine bir iyilik geldiği zaman bu Allah'tandır. Kendilerine bir kötülük geldiği zaman bu sendendir derler. Hayır. Onlar hepsi Allah'tandır de. Ne oluyor bir topluma ki bir türlü sözü anlamıyorlar. Yani hayır da Allah'tandır, şer de Allah'tandır. Burada aradığımız kelime eynedir. Eyne nedir? Amil lafzi semainin iki fiili muzari cezmeden kısımlarındandır. Tekün kelimesinin evveline gelip ahirini cezmetti, aldı fiilü şart. Yani şart fiili yaptı. Yudrik kelimesini ne yaptı? Aldı cezai şart. Tekün fiilun muzari'un meczumun fiilü şart. Yudrik kelimesi nedir? Fiilun muzari'un meczumun cezai şart. Vel aşiratü. Onuncusu nedir? Meta, metadır. Nahvu ne gibi? Meta tahsud, tehlük terkibindeki meta gibi. Meta ne zaman demek? Aynı zamanda hangi mekan manasına geliyor. Hem mekan hem zaman manasına geliyor ama çoğunluk olarak zaman ifade eder. Meta ne zaman tahsüd, haset edersen tehlük, helak olursun. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. İyyâkum vel hasen, hasetten sakının. Feinnel hasede, çünkü haset yani kıskançlık ye'kulül hasenat, iyilikleri yer diyor Peygamberimiz. Kema ye'kulül hatabe, odunu yediği gibi ne ennar, ateşin odunu yediği gibi yer. O yüzden hasetten sakınmamız lazım. Kıskançlıktan sakınmamız lazım. Burada aradığımız metadır. Amil lafzi semainin iki fiili muzari cezmeden kısımlarındandır. Tahsüd ve tehlük kelimelerini cezmetmiştir. Tahsüd nedir? Fi'lun muzari'un meczumun fi'lu şart. Tehlük kelimesi nedir? Fi'lun muzari'un meczumun cezabı şart. Vel hadiyete aşera. Evet, on birincisi. Vel hadiyete aşra diye de okunur. Aşera diye de okunur. Enna ennadır. Nahvu ne gibi? Enna teznüb ya'lemkallah terkibindeki enna gibi. Enna yani nerede? Enna nerede teznüb günah işlersen ya'lem bilir ke seni kim? Allahu Allah seni bilir. Enna nedir? Amil lafzi semainin iki fiili muzari cezmeden kısımlarındandır. Teznüb ve ya'lem kelimelerini cezmetmiştir. Birincisini şart, ikincisini cezai şart almıştır.
Teznüp detaylı bakalım. Fi'lun mudari'un fiili muzaridir. Meczum yani cezm olunmuştur. Fi'lü şart. Şart fiilidir. Ya'lem kelimesi nedir? Fi'lun muzari'un meczumun fiili muzaridir. Meczum cezm olunmuştur ve cezası şart. Şartın cezasıdır. Ve aşra aşera on ikincisi nedir? Eyyü eyyüdür. Nahvu ne gibi? Yani şeddeli. Eyyü alimin yetekebber yubghuz yubghizhullahu teala terkibindeki eyyü gibi. Eyyü burada muzaftır. Alim muzafın ileyhtir. Bunu ileride öğreneceğiz. Eyyü alimin hangi alim yetekebber kibirlik yaparsa yubghizhu buğz eder kime hu o alime kim? Allahu Allah Teala yani li kibri kibrinden dolayı. Yani mütekebbir kibirli olan alime Allah buğz eder. Terkibindeki eyyü gibi. Eyyü kelimesi nedir? Amil lafzi semainin iki fiili muzari cezmeden kısımlarından olup yetekebber ve yubghiz kelimelerini cezmetmiş. Birincisini fiili şart, şart fiili, ikincisini de cezai şart olarak almış. Ve thâlisete aşara on üçüncüsü nedir? Haythu ma, haythu ma'dır. Nahve gibi haythu ma tef'al yekteb fi'luke terkibindeki haythu ma gibi yani her nerede demektir. Haythu ma her nerede tef'al yaparsan yani amelen saliha, salih amel yaparsan minel hayri evi şer, şer olsun, hayır olsun. Bunu yaparsan yükteb yazılır ne fi'luke. Senin yapmış olduğun şey yazılır. Değil mi? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur. Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. İşte kiramen katibin yaptıklarınızı bilirler der. Değil mi? Başka ayet-i kerimede İz yetelakkal mütelakkiyâni anil yemîni ve aniş şimâli ka'id ma yelfidu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid ayet-i kerimeleri var. Yani sağında solunda iki alıcı onu kaydederler. O hiçbir söz söylemez ki. Kaydolunmasın yani yapmış olduğu şeyler bilinmesin. Allah da ayet-i kerimede melekleri bizi şahit tutuyor. Bu terkipteki haysuma gibi. Haysuma nedir? Amil lafzi semainin iki fiili muzari cezmeden kısımlarındandır. Tef'al kelimesini cezmetti, aldı fiili şart. Yükteb kelimesini cezmetti, aldı cezai şart.
Diğerine geçelim. Rabi'ate aşera on dördüncü, on dördüncüsü nedir? İzma, izmadır. Nahvu ne gibi? İzma tetüb tukbel tevbetüke terkibindeki izma gibi. Bundan sonra izama var. Bundan önce gelmiş. Çünkü harfleri biraz daha azdır. İzma her ne zaman demektir. Her ne zaman tetüb tövbe edersen tukbel kabul olunur. Ne? Tevbetüke senin tövben kabul olunur. Hangi tövbe kabul olmaz? Ayet-i kerime okuyalım. Estaizu billah. Ve leyseti tevbetu lillezine ya'melune seyyiat hatta izâ câe ahadehumul mevtu kâle inni tubtul ân. Kendisine ölüm geldiği zaman ben şimdi tövbe ettim diyene tövbe yoktur diyor Allah Teala. Yani ölmeden önce bir de güneş batıdan, yani batıdan tersinden doğmadan önce tövbe kapısı açıktır değerli Müslümanlar. Burada aradığımız izmadır. İzma nedir? Amil lafzi semai'nin iki fiili muzari cezmeden kısımlarındandır. Tetüp fiili kelimesini cezmetti, aldı fiili şart. Tukbel kelimesini cezmetti, aldı cezai şart. Vel hamisete aşere on beşincisi nedir? İzâ ma izâ ma'dır. Nahvu ne gibi? İzâ ma ta'mel bi ilmike tekün hayran nasi. Terkibindeki izâ ma gibi. İzâ ma her ne zaman ta'mel yaparsan ne ile bi ilmike ilmin ile her ne zaman bir amel işlersen kendi ilminle tekün olursun hayran nasi insanların hayırlısı olursun. Terkibindeki izama gibi izama amil lafzi semainin iki fiili muzari cezmeden kısımlarındandır. Tamel kelimesini cezmetti aldı fiili şart. Tekün kelimesini de cezmetti aldı cezai şart. Ve hâzihil ihda aşara bu on bir tanesi yani in, mahma, ma, men, eyne, meta, enne, haytu, izma, izama. Bunlar bu on bir tanesi nedir? Teczimu cezmediyor. Neyi? Fi'leyni, iki fiili muzari cezmediyor. Müsemmeyeyni ve bunlar isimlendirilir. Şarttan ve ceza. Şart ve ceza diye isimlendirilir. Biz bunu bu zamana kadar ne okuduk? En başta kitabımız ne dedi? yüz tane şey bilmek zorundasın dedi. altmış tanesi amildir. Amil ikiye ayrıldı. E, lafzi amil, manevi amil. Manevi amil iki tane. Lafzi amil elli sekiz tane. Lafzi amil de ikiye ayrıldı. Semai amil, kıyasi amil. Semai amil kırk dokuz taneydi. Nevileri beş taneydi. Birinci nevi harfi cellerdi. Bunu okuduk. İkincisi ismini nasb, haberini ref edenler. Kaç taneydi? sekiz taneydi.
İsmini ref haberini nasbedenler vardı. Bunlar iki taneydi. Sonra fiil muzari nasbedenler dört tane. Ennen key iden. Annenle teyzen derler bizim hocalar orada. Beşincisi de fiil muzari cezmedenler. on beş tane. Bunlar böyle kısımlandırıldığı gibi bir de şöyle kısımlandırılır. İsmin başına gelen amiller otuz tanedir. Bunlar nedir? Harfi cellerdir. Ne yaparlar? Bir isimle amel ederler. Kalan on tanesi iki isimle amel eder. Sekiz tanesi ismini nasb, haberini ref edenler. Bunlar neydi? İnne, enne, kenne, lakinne, leyte, la'ale, illa, la. Bir de leyse'ye benzeyen mavela var. Toplam on tane. yirmi tane de harfi celler otuz tane. Bunlar isimlerde amel ediyor. Geriye kalan on dokuz tane de fiilde amel ediyor. Fiili muzari nasb edenler ve bir de bir tane fiili muzari cezmedenler. sekiz tanedir değil mi? dört tane fiili muzari nasb eden var. En, len, key, izen. Bir de bir tane fiili muzari cezmedenler var. Onlar da lem, lemma, emir lamı, nehi lamı. Etti sekiz tane. Bu sekiz tane bir tane fiili muzari de amel etti. Diğer on bir tanesi ne yaptı? Diğer on bir tanesi de iki fiili muzari cezm ederek amel etti. Ve toplam kırk dokuz tane lafzi, e, amil lafzi semai bitirmiş olduk. Şimdi amil lafzi kıyasi okuyacağız. Bir dahaki dersimizde. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.